Evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber karışık sebzeli 3 yufkayı aynı anda açıp baklava tadında harika bir börek hazırladım. Dilerseniz bu böreği nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Hamurumuzu yoğurma işlemine hemen geçelim. Şöyle bir çay bardağı yoğurdumuzu ekleyelim. 1 su bardağı suyumuzu da ekleyelim. Bir tepsilik börek ölçümüz bu ölçü. 1 su bardağı sütümüz, 1 çay bardağı sıvı yağımız, bir tane yumurta, 2 yemek kaşığı sirkemiz, 1 paket kabartma tozumuz, dolu dolu bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekledikten sonra malzemelerimizi güzelce çırpalım. %100 kıvamı tutan harika bir börek olacak. Akşamdan yapın, sabah pişirin, sıcak sıcak ikram edin. Tüm malzemelerimizi çırptıktan sonra burada 6,5 su bardağı unumuz var. Unumuzu ilave edeceğim bir tahta kaşık yardımıyla hamurumuzu iyice toparlayacağım. Bu şekilde yoğurmak daha kolay oluyor. Unumuzun ölçüsü farklılık gösterebilir. Son bir bardak kalaraktan azar azar ilave edelim. Biraz eksik, biraz fazla fark edebilir. Yumurtamızın iriliğinden, ufaklığından bile çok fark ediyor. Hemen elimizle yoğurma işlemine geçelim. Sert bir hamur kesinlikle hazırlamayacağız. Kulak memesi yumuşaklığında hamur hazırlayacağız. Bir de ununuz kaliteli birinci sınıf baklavalık böreklik un olsun. Un alırken çok dikkat edin. Yaptığımız böreğin lezzeti dahi çok fark ediyor. Bir kere deneyin, farkı gerçekten göreceksiniz. Şimdi bu şekilde 3-4 dakika hamurumuzu yoğuracağım. Elinize yapışmayı bırakıncaya kadar bakın hafif yapışıyor.
Azar azar un ilave ederek 3-4 dakika yoğuralım. Hamurumu uzunca bir süre yoğurdum. Şöyle 6,5 su bardağı unumun tamamını azar azar ekledim. Ununuz bir yemek kaşığı dahi kalsa kesinlikle eklemeyin. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda, hamurumuz toparlandığı anda un eklemeyi kesin. Şöyle kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Pürüzsüz oluncaya kadar da yoğurun. Hemen bezelere ayırmaya geçeceğim. Bu böreğin özelliği hiç dinlendirmeden hazırlayabilirsiniz. Hiç dinlendirmeye gerek yok. Şöyle ceviz büyüklüğünde bezelerimizi hazırlayalım. Ceviz büyüklüğünde 30 adet beze hazırladım. Hemen hazırlamış olduğum bezelerimizi hiç dinlendirmeden, dinlendirmeye hiç gerek yok. Hemen tatlı tabağı boyutunda hepsini açıyorum. Altına üstüne un serperek merdane yardımıyla tatlı tabağı boyutunda açıyorum. Bu böreği yapmak çok kolay. Özellikle yufka açamayan, tek tek yufka açamayan takipçilerim, bu şekilde bezelerimizi üçer üçer açacağız. Piştiğinde katlara ayrılacak. Baklava lezzetinde güzel bir börek olacak. Pul pul dökülen harika bir lezzet. Tüm bezelerimizi tatlı tabağı boyutunda açtıktan sonra ara katlarına ölçülü olarak birer çay kaşığı nişastamı ekliyorum. Hemen şöyle 3 bezemi kenara kaldırıyorum. 3 tane tatlı tabağı boyutundaki bezemizi üçer üçer açacağız. Şöyle kenara kaldıralım.
Bugün karışık sebzeli güzel bir börek hazırlayacağım. Şöyle 200 gram ıspanağım var. İnce ince kıydım. Yıkadım, kuruladım. İçerisinde 3 adet kapya biberim, 100-150 gram lor peynirim. İç harcımız bugün bu şekilde. Dilerseniz bir tane soğan da doğrayabilirsiniz. Ben bugün tercih etmedim. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz ekledim. Peyniriniz tuzlu ise tuzun miktarını azaltabilirsiniz. Şöyle çeyrek çay bardağı da zeytinyağı ekledim. İç harcımı güzelce karıştırıyorum. Böreğimizin harcı hazır. Şöyle görüntüsü gerçekten harika. Lezzeti de öyle olacak inşallah. Bir kere deneyin. Kesinlikle sonuç güzel oluyor. Sonucu da bana yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Hemen iç harcımızı kenara kaldıralım. Şöyle 1 su bardağı sıvı yağımız, 50 gram da tereyağımı içerisine erittim. Yağımı da ılımaya bıraktım. Hemen yufkalarımızı açma işlemine geçelim. Altına üstüne un serpelim. Nişastamızı sadece ara katlarına kullandık. Şimdi bu aşamadan sonra unla açacağız. Yufkalarımız kuruduğu için çok fazla zaten un istemeyecektir. Üçer yufka, üçer yufka açacağız. Bu aşamada alt üst çevirerek açın. Merdane yardımıyla açarken alttaki yufkanız çok fazla açılmaz. Üstteki yufkanız çok fazla açılır. Alt üst etmezseniz açarken oradan yırtılma yapar. Şöyle inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Sonrasında oklavaya geçelim. Kenarlarına çok hafif bir un serpelim. Yufkamız büyüyünceye kadar kesinlikle daha un istemeyecektir. Baktınız ki hafifçe yapışacak gibi olacak. Hemen yapışan yerine çok hafif bir un serpin. Ne kadar çabuk açıldığını yufkanın görüyorsunuz. Bizi yormadan O kadar çabuk büyüyor ki yufkamız. Sadece yapacağınız işlem oklavaya sarın. Elinizi oklavanın üzerinde gezdirin. Yufkamızı sürekli kendi etrafında çevirelim. Aynı taraftan açmayalım. Aynı taraftan açarsak açtığımız taraf çok ince olur. Diğer taraf kalın olur. Bu şekilde eşit bir şekilde açılacak. Elimden geldiğince videolarımı tüm püf noktalarıyla sizlerle beraber hazırlıyorum. Bakın ne kadar kısa zamanda açıldığını görüyorsunuz. Asla yapışma yok. Kesinlikle un kalmadı yufkamızın içerisinde. Ara katlarında nişasta kalmadı. Şöyle 3 tane yufkamız birbirine yapışsa dahi piştiğinde katları tel tel ayrılacak. Bu kadar incelik yeterli. Hemen şöyle hazırlamış olduğum tereyağıyla sıvı yağ karışımımızı yufkamızın üzerine alıyorum. Yufkamızın her yerine yağımızın gelmesini sağlayın. Her katını yağlayacağız ki katları tel tel olsun. Hemen ortada uçlarını buluşturdum yufkamızın. Çok pratik yapımı. Tekrardan diğer uçlarını da birleştirdikten sonra dikdörtgen bir şekil elde ettik. Ve hemen şöyle sebzeli iç harcımızı hemen içerisine ekleyelim.
Sarma işlemine geçelim. Bu aşamada sıkı sarmayın. Şöyle gelişi güzel sarmamız yeterli gelir. Çok sıkı sararsak böreğimiz güzel pişmez. İçini ala ala pişmesi gerekiyor. Şöyle yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize böreğimizi alalım. Hepsine aynı işlemi uygulayacağım. Böreğimizi yerleştirdim. Tekrardan açma işlemine devam edeceğim. Son yufkamızı da açıyoruz. Bir tepsi böreğimiz pratik bir şekilde hazır. Yufka açmayı bilmenize de hiç gerek yok. 3 yufkayı aynı anda açtığınızda çok da kolay açılıyor. Asla yırtılma yok. Hiçbir yeri kalınlı inceli değil, eşit bir şekilde yufkamız açıldı. Hemen şöyle tereyağıyla sıvı yağ karışımımızı, bu son yufkamız. Ölçülerin birebir tutan ölçüler. Hiç tereddüt etmeden tariflerimi hazırlayabilirsiniz. Yufkamızın her yerine yağın gelmesini sağlayalım. Çok fazla bol yağ kullanmanıza gerek yok. Ama her yerine sürün yufkanın. Şöyle kalan yağımızı da yufkamıza yedirelim. Şu uç kısımlarını da kapatalım. Her katını yağlamamızın sebebi böreğimiz piştiğinde tel tel ayrılsın. Kat aralıkları belirgin olsun. Şöyle iç harcımızı da ekleyelim. Birebir tutan ölçüler. Hemen saralım. Sıkı sarmayın bu aşamada. Kesinlikle sıkı sararsanız böreğinizin içerisi pişmez. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce püf noktalarıyla tariflerimi hazırlamaya inanın çok uğraşıyorum. Önerileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli, çok kıymetli. Yorumlarınızı, önerilerinizi benden esirgemeyin. Küçük de olsa bir yorum atıp like atmayı unutmayın. Hemen üzeri için 2 yemek kaşığı sütümüz var burada. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, bir tane yumurta sarısı, beyazını kullanmadım. Hemen böreğimizin üzerine sürüyorum. Şöyle bir bakar mısınız? Kabar kabar böreğimiz.
Fırınımı 180 dereceye açtım. Alt üst ayarda 180 derecede altı üstü güzelce kızarıncaya kadar içine ala ala ağır ağır güzelce pişsin böreğimiz. Hemen önceden ısıtmış olduğum sıcak fırınıma böreğimi gönderiyorum. Böreğimiz fırından çıktı. Hemen şöyle altını üstünü sizlere göstereyim. Biz susalım, böreğimiz konuşsun. Kesinlikle böreğimiz hala soğumadı. Soğumadığı halde çıtırtısına bir bakın. Pul pul dökülen, içerisi katları belirgin, muhteşem bir börek. Denenmesi gereken harika bir lezzet. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp like atmayı benden esirgemeyin. Diğer sayfalarıma da sizleri bekliyorum. Kanalımda kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.